Ciğerin ana merkezine gelmiş. Tabii ki adam çekecek ya.
Kolay gelsin ustam.
Sağ olasın reisim, hoş geldiniz.
Bu davar ciğeri mi?
Davar, koyun karışık. Bakır dağlarından, yaylalardan gelen malların ciğeri bunlar. Ya içinde kuzusu da var şimdi. Bir kasap sadece şey kesmiyor, davar da kesiyor. Koyun da, koç da. Bunların hepsi mevcuttur. Hepsi de birleşince sevgimizi, saygımızı içine koyduğumuz zaman ciğerin tadına doyulmaz bir şey almıştır Kozan'ımızda. Teşekkür ederiz.
Buradan biraz ters kalıyor da.
Açıl böyle daha canlı olur cam arada olmayınca da.
İşte. Kolay gelsin. Ciğer dizimi bitti mi? Kuşbaşı et diziyorsun şimdi.
Evet, küçük kuşbaşı.
Evet. Ufak et diyorlar değil mi?
Evet.
Kaç şiş bir porsiyon oluyor?
8 tane.
8 tanesi bir porsiyon.
Ciğer aynı.
Porsiyon ne kadar?
18.
18 lira. Bir taraftan ciğer pişerken diğer taraftan da salata hazırlanır. Öyle salata önceden hazırlanmaz.
Taze taze.
Ciğerimiz ocakta pişerken salata taze taze hazırlanır.
Bu memleketin işi bundan sonra daha zor ha. Yani şimdi devlet her geçen gün şimdi Tayyip para daha diyor ama millete bankalardan veriyor ama o da o bitti mi ne olacak?
Her geçen gün.
Siyasi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ciğer dizimi bitti mi?
Ciğer.
Kuşbaşı et diziyorsun şimdi. Ha?
Evet.
Küçük kuşbaşı.
Evet. Ufak et diyorlar değil mi?
Evet.
Kaç şiş bir porsiyon oluyor?
8 tane.
8 tanesi bir porsiyon.
Ciğerler aynı.
Porsiyon ne kadar?
18.
18 lira. Buradan biraz ters kalıyor da.
Açıldı böyle daha canlı olur cam arada olmayınca da.
İşte bir taraftan ciğer pişerken diğer taraftan da salata hazırlanır. Öyle salata önceden hazırlanmaz.
Müşteri.
Ciğerimiz ocakta pişerken salata taze taze hazırlanır.
Sen adam buluyor musun? 75 şiş ciğer yer.
Gelin ağanın oğlu size de yedirebilirim. Amcan da gelsin. Değil mi? Doğru mu? Bak Binali Yıldırım'a. Vallahi benziyor. Bak Binali Yıldırım'ın aynı bir eşi. Binali Yıldırım biraz sanki Kafası mı büyük?
Kafası büyük.
Kilolu gibi. O senin gibi olsa Binali Yıldırım'ın aynısı. Senin
Kimyon var mı kimyon?
Kimyon burada.
Tamam.
Kimyonsuz ciğer olmaz. Kozan'da mutlak ve mutlak ciğer kimyonlu yenir. Özelliği odur. Adana Kozan ölmez ciğeri.
Kesebilirsin.